Merhaba herkese. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Bugün sizlerle e, eril dişil olarak konuşturma yapmak istiyorum. Yani e, aklınızdaki hanımefendi ya da beyefendi için enerji olarak alacağım arkadaşlar. Çünkü burada beyefendiler de izliyor. O yüzden e, siz aklınızdaki insanı daha çok eril olarak görün. Çünkü e, daha çok o enerjiyi çalıştırıyorlar. Ya şöyle de bir şey var. Ben buraya <laughs> geldiğimden beri e, yaklaşık bayağıdır buradayım. Enerjiler çok değişik arkadaşlar. Yani ben hayatım boyunca böyle bir enerji görmedim. Kendimde de görmedim. Yani çok zor. Çok terse döndü çünkü. Gerçekten yani e, çok ters bir enerji çalıştırıyoruz. Bunun acilen değişmesi gerekiyor. Yoksa böyle bir <laughs> olumsuza doğru gidiyor. Şimdi şöyle bir kartlarımı ayarlıyorum. Evet, şimdi özellikle aklınızdaki insan için bakalım eril dişil şeklinde konuşalım. Önce eriller dişile ne demek istermiş? Burada beyefendiler hangisine uyumlanıyorsa ona göre alabilirler. Çünkü hani hangi enerjide olduğunuzu bilmiyorsanız, işte ben bilmiyorum, ben eril miyim dişil miyim diyorsanız ona göre alın. Ama ben kolektif eriller e, ne söylemek istermiş diye alacağım öncelikle. Bakalım. Diyor ki bakın, e, seni seviyorum diyor. E, sana duyduğum sevgi gerçekten koşulsuz ve bunu gösteremiyor olmam seni sevmediğim anlamına gelmez. Şimdi aklınızdaki yani eril karakterinde e, sevgi var. Özellikle siz düşündüğünde sevgi hissediyor ve diyor ki ya ben sana karşı duygularım var, e, sevdiğimi hissediyorum ama hani buna karşı hiçbir beklentim olmadı. Yani hani beraber olmasak da olamasak da hiçbir şey yapmasam da sana karşı hani bir koşul bağlamadan aslında içimde bir sevgi oluştu.
Ve e, bu sevgiyi hissediyorum. Bunu sana gösteremediğimin çok farkındayım. Hani insan gösteremeyince sevmiyor diye oluyor ya da sen öyle düşünüyorsun işte. Hani gösteremediğim için belki de sevmediğimi düşünüyorsun diyor. Ama sana gelen içten bir sevgim var ve bunu da hiçbir şeye bağlamadım. Öyle hissettiğim için bir sevgi oluştu. Evet hani diyeceksin e, sevgin var ama hani hiç yokmuş gibi ya da tam tersi davranıyorsun falan ama ben bu sevgiyi bir koşula bağlamadım zaten. Ben bu sevgi için bir şey yapma noktasına çıkarmadım zaten. Koşulsuzca sevdim. Hiçbir şey beklemeden, belki olmayacağına dair, belki e, olumsuz davranmama rağmen. Bunlar benim içimden gelen hisler, duygularım, duygusal dünyam diyor. Bakalım dişiler ne söylüyor? Diyor ki e, sürekli senin işaretlerini görüyorum. Özellikle dişiler diyor ki gün içerisinde, e, dışarıda olduğum zaman da, evde, rüyalarımda seninle alakalı işaretler görüyorum. Bana işaret gönderiyormuşsun gibi. Tam böyle vazgeçmek üzereyken bile işaretler görüyorum. Umudum bitiyor, işaretler görüyorum. Seni düşünmemeye çalıştıkça önüme bir şeyler çıkıyor gibi. Bir anda seni hissediyorum. Sanki senden geldiğini hissediyorum. Olabileceğimizi hissediyorum. Ya da düşünüyorum, madem olamıyoruz niye ben buradayım? Niye bunları görüyorum? Seninle alakalı e, bunları hissediyorum diyor dişiler. Eriller ne söylüyor? Bakın diyor ki ben seni e, hala umursuyorum. Hala önemsiyorum. Belki inanmazsın. Belki hani düşündüğümü düşünmezsin ama seni sürekli düşünüyorum. Yani her gün aklımdan geçiyorsun aslında. Rüyalarımda da görüyorum seni. Benim de rüyalarıma giriyorsun. Sen işaretler görüyorsun. Aynı şekilde benim de rüyalarıma giriyorsun. Ben aslında seni önemsiyorum. Yani benim için önemli bir insansın. Ama sana kendimi gösterebilmeye cesaretim olmuyor. Sadece hissettiklerimle odaklıyım. Yani kalbimde oluşan hislerle. Ben aslında seni her zaman önemsiyordum. Sadece bunu gösteremedim. Göstermek istemedim. Yani göstermekten ziyade, söylemekten ziyade belki zamanla sen bunu anlarsın diye düşündüm. Ya da doğru davranamadım. Ama bu seni önemsemediğim anlamına gelmiyor kendi içimde. Benim de bir hayatım vardı, koşullarım vardı. Hayatımla senin arasında kaldım. Yani birazcık daha rahat davranabilmek için, birazcık daha kendimi düşünmek için aslında seni önemsemiyormuş gibi oldum.
Dişiller diyor ki ben çok fazla bunalımdayım. Hani üzerimde bir kara bulut varmış gibi bu asla gitmiyor. Sanki bütün olumsuzlukları ben çekmişim. Sanki e, ne kadar zaman olursa olsun hala aynı mutsuzlukları çekiyorum. İçimden bu bunalım hissiyatı gitmiyor. Üzüntü gitmiyor. Enerji düşüklüğü gitmiyor. Gözümün önünü göremiyorum. Sanki hep bir kara bulut varmış gibi. Sanki hep kendimi dipte hissediyormuş gibi. Bana acı çektiriyorsun. Beni mutsuz et diyorsun. Bana yaşattığın durumlar için kendimi çok üzgün hissediyorum. Bunalım hissiyatında gibiyim. Kafamda hep kuşku, şüphe, endişe var. Atmaya çalışıyorum ama gitmiyor. Hani sürekli zihnimde dolanan bir enerji var. Seni düşünmek, seninle olmak, bu süreç bana bunalım hissiyatı veriyor. Eril diyor ki, üzgünüm. Seni yarı yolda bıraktım. Sana haksızlık davrandım. Verdiğim sözleri tutamadım. Ama gerçekten doğru davranamıyorum. Ne yaptığımı bilmiyorum. Kendim de doğru davranmadığımın farkındayım. Aslında içindeki yaraları sarmak istiyorum. Ama benim içimde de çok fazla yara var. Yani ben de çok mutlu olan bir insan değildim zaten. Hep böyle yaralarımı kapattım gibi. Ama hani o yaralar kabuk bağlar ya, sonra bir anda kanar. İyileşmemiştim zaten. Ve elimde değil. Böyle alışmışım ben. Böyle görmüşüm. Yani hayatım hep böyle gitmiş. Böyle gittiği için böyle zannediyorum ama sen benden daha farklı beklentiler bekliyorsun. Ya da işte her şey çok farklı olacakmış gibi hissettiriyorsun. Bunlar da beni düşündürüyor. Dişil diyor ki <laughs> çok güzel aslında. Neden diyor. Neden? Neden geçmişi bırakıp hala ilerlemiyorsun? Seni geçmişe bağlayan şey ne? Tamam sorunlar yaşadın, tamam problemler yaşadın, tamam hayatın kötüydü ama oradan çık. Orası orada kaldı. Nereye kadar üzerinde tutabileceksin? Hayatın kötü. Belki de bu koşullar senin için değil. Neden oradan çıkmak yerine hala oraya tutunuyorsun? Neden yaşadığımız olumsuzluklar içerisindesin? Tamam hata yaptım, belki olumsuzluklar oldu. Ama hani geçmişi hala neden düşünüyorsun? Neden e, bunları düşünüp böyle kendini e, geri çekmek yerine mücadele etmeyi neden tercih etmiyorsun? Sebep ne?
Eril diyor ki, bakın çok duygusal. <laughs> Diyor ki bakın seni ilk gördüğümde diyor senden çok etkilendim. Sana aşık oldum. Aslında o günden beri diyor hep içimde, hislerimde, derinlerimde diyor. Bu insan sizi gördüğü zaman da etkilenmiş ve size karşı duyguları varmış. Ama hani bu derinlerde kalan, daha çok böyle kendi içinde yaşadığı, belki kendine itiraf etmekten bile zorlandığı. Şimdi aşk çok tuhaf bir şeydir arkadaşlar. Böyle e, her insanın hayatına iki türlü insan girer. Bir tanesi girdiği zaman da böyle isterse onun önüne ayaklarına kadar her şeyi sersin. Ona çok fazla endişe ve şey hissetmez. Çünkü duyguları böyle içinde dengelidir. Ama öyle bir insan girer ki onu gördüğün zaman da bile e, çok yoğun şeyler hissedeceğini düşünürsün. Kendinden geçeceğini düşünürsün ve bunlar seni korkutur. Çünkü hele ki geçmişte biraz da sıkıntı yaşayan bir insansa e, gerisini çok fazla düşünür. Bunlar onu kaygılandırır. Bu insan der ki sınırlarımı geçmemeliyim, çizgilerimi geçmemeliyim. O yüzden işte kendini düşünür ve e, size, yani zaten şöyle bir şey vardır. Bakın arkadaşlar, psikolojide de öyle. Bir insan size böyle hani çok kısa vadede ya da hiç sorunsuz gidiyorsa o ilişkide bir problem var. Hani her şeyi yapıyorsa işte e, çok güzel sözler söylüyorsa, havada uçuruyorsa onlar bir kere gerçek duygular değil. Çünkü o duyguların oluşma süresi zamanla oluşur ve asıl samimi duygularda şey vardır. Mesela bazen yeri gelir söyleyemezsin bile, içinde tutarsın. O yüzden e, herkes kendi hissettiğini düşünür. Aklınızdaki insan da öyle. O duyguları o hissediyor. Yani o taşıdığı için o da sizin yerine kendini yarın bana ne olur diye düşündüğü için geri tutuyor. Hani aslında duygusal konular biraz öyle ve e, zaten Türkiye'nin güneşi akrep, Venüs'ü de akrep, Mars'ı terazi. Biz aşk ve ilişkiler <laughs> konusunda gündem olan ülkeyiz yani gerçekten. Buraya bir eril kaçmış. Bakın şimdi sizin de enerjiniz çok karışık. Diyorsunuz ki hani bilemiyorum diyorsunuz. Ne olsa bilemiyorum. Hani e, böyle mi olmalıyız yoksa ayrılmalı mıyız, barışmalı mıyız, barışmamalı mıyız? Sizin de kafanızda çok soru işareti var. Siz de emin değilsiniz, net değilsiniz. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz arkadaşlar. Artık bilemediğiniz bir evredesiniz.
Ama soru işaretleriniz bulacak. Yani kafanızdaki soru işaretinin ışık doğacak. Bir anda fark edeceksiniz. Bu e, kararınızı vereceksiniz siz arkadaşlar. Evet, bunlar kolektif okumalardır. Özel danışmanlıklar için ulaşabilirsiniz. Sadece size özel, sizinle ilgili her konuda, her e, durumda sorabilirsiniz. Aynı zamanda astroloji, sinastri doğum haritası, solar, yani her konuda danışmanlık alabiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.